Cevap almış değiliz.
İç siyasete dönelim mi? Dış politikada başka bir şey kalmadı herhalde. Benim aklımda Sayın Başbakan seçim sonuçları açıklanmadan önce e, kabine yapısını açıkladı diye bir eleştiri vardı. Onu sormak isterim. Ayrıca da bakan yardımcılıkları çok ilgi çekti. E, bunun sebebi ve bakan yardımcılarının kriteri diye sorayım size efendim.
Siyaseten bir sorumlulukları olacak mı bakan yardımcılarının? Merak edilen belki sorulardan biri bu.
Nasıl?
Siyaseten sorumlulukları olacak mı? Örneğin kararnamelere imza atacaklar mı bakan yerine?
Hayır.
Bir de hani başkanlık sisteminin bir e, ön adımı mı diye yorumlar da yapıldı.
Evet.
Bir de ben ek bir şey sorabilir miyim? Bakan yardımcılarını bakanlar mı tespit edecek yoksa başbakan? Yani siz e, bakanları tespit edeceksiniz, onlar kendilerine yardımcı mı seçecek yoksa e, siz bakanlarla beraber yardımcıları da siz
Birlikte mi karar verecek?
E tabii canım, yani ya bakan ya başbakanın muhakkak ki onda onayı olacaktır.
başbakan olacak? Ama yani tercihini mesela diyelim ki Adalet Bakanı kendisi bir öneri getir.
Ve o bakan o öneri getirir.
Üçlü kararname.
Siz şey yaparsınız. Tabii. Yani neticede o da, ama hazırlık safhasını bakan, başbakan, başbakan, bakan birlikte icabında otururlar, konuşurlar.
Evet.
Ama genelde bu işte tabii örneğin benim her zamanki prensibim şudur. Teklif alırım. O teklifler üzerinde çalışırım. Bugüne kadar yaptığım odur. Tamam, şu uygundur deriz. Genelde de zaten aramızda bu tür şeyde kendisi çalışacağı için kendisini seçmesini uygun buluruz. Ve geçen dönemde tabii e, maalesef bu konuda Çankaya'yla çok sıkıntılarımız oldu. Yani bizim yerindelik, kendisi aslında Anayasa Mahkemesi'nin e, üyesi olduğu zaman bir muhalefet şerhi vardı. Yani yerindelik kararının yürütmeye ait olduğuna dair. Ama ne yazık ki Cumhurbaşkanı olunca bu konuda biz birçok kere yerindelik kararını uygulayamadık. Çok sıkıntılar çektik. Yani bu dönemde tabii Sayın Cumhurbaşkanımızla böyle bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yani bunlar hakikaten gayet iyi bir şekilde yürüyor. Bu tabii işi de serileştiriyor. Ve kurumlarımızda vekalet müessesesi diye bir şey artık neredeyse kalmadı. Yani asaleten herkes görevini yürütüyor. Bu da tabii imzaya güç katıyor. İmzaya güç kattığı gibi iradeye de tabii bu arada güç getiriyor. Yani bu çok çok önemli. Şimdi bu yirmi beş ki iki tane bakanlığı tabii burada ortadan kaldırıyoruz. Buraya bizi taşıyan en önemli sebep bu devlet bakanlıkları olayı gerçekten bir ucubeydi.
Niye derseniz bütçesi olmayan bakanlık bunlar. Yani adeta başbakanın eline bakacak. Veyahut da eğer devlet bakanlığına, o bakanlıklara bağlı kurumlar varsa o kurumların başındakilerin eline bakacak. Yani biletini o verecek. Onunla yurt dışına gidecek. Böyle bir saçmalık olur mu? Ve devlet protokolünde de yani başbakandan sonra tabii yürütmenin kastediyorum. Yani başbakandan sonra başbakan yardımcıları arkasından onlar geliyor. Böyle de bir ağırlıkları var. Ama bütçeye gelince bütçesi yok. Dedik ya biz niye böyle yapıyoruz? Bunların hepsini yeniden ele alalım. İcracı bakanlıkları haline getirelim. Ve bunların bütçesi olsun. E dolayısıyla kurumsal kimliğe sahip olur. Ve bu kurumsal kimlikle de temsil kabiliyeti olur. Yani diğer ülkeler de karşılarında temsil kabiliyeti olan bakanları görmüş olur. Ve inanıyorum ki bu Türkiye'ye çok ciddi bir sıçrama getirecektir. Yardımcılara gelince asıl zaten reformun en önemli yanı budur. Bu da şu. Şimdi müsteşarlar idari görevi yapıyor ama siyasi görevi yapamıyorlar. Ve tabii burada bürokratik oligarşi atanmış seçilmiş olayında çok ciddi kendisini ortaya koyuyor. Nedir bu? Mesela milletvekili bir müsteşarla iş görecek değil mi? İcabında müsteşar o milletvekilini umursamıyor. Bu da milletvekilinin tabii çok ağırına gidiyor haklı olarak. Ben diyor seçilmişim. İşte şu anda da iktidarım. E sen benim bakanımın burada müsteşarısın. Ben bakanımı meşgul etmeyeyim diye sana geliyorum. E sen beni oyalıyorsun. Affedersiniz sallıyorsun diyor. Zaman zaman bana çok ağır şikayetlerde bulunan milletvekillerim olmuştur. Ve haklıdırlar. Çünkü o milletin talebini getiriyor oraya. E milletin talebini de getirdiği zaman görevi bu zaten. E senin de bunu çözmen lazım. Bu tabii süratle çözülmediği zaman ha ben diyor demek ki yani kale almadım, oyalandım, şudur budur vesaire. Ondan sonra bakanla milletvekili bu sefer kavgaya başlıyor. Şimdi bu ne oluyor? Bununla biz müsteşarla bakan arasına adeta bir siyasi müsteşar getirmiş oluyoruz. Ama burada bir kabiliyet var. Nedir o kabiliyet? Gerçekten kendini ispatlamış. Yani dostlar alışverişte görsün diye değil. Adeta bir istisnai memur gibi. Daha önce de söylediğim gibi bir başarılı C E O da olabilir. Bir başarılı iş adamı da olabilir. Onun için burada biz üniversite mezunu kaydını koymadık.
Yeter ki kendini ispatlamış, başarılı. Hakikaten halkla ilişkilerde çok çok iyi. Yani bilecek ki çünkü hükümetle gelip hükümetle gidecek. Orada kalıcı falan olmayacak. Dolayısıyla ha bu milletvekili dolayısıyla milletin vekilidir. Ben bunun ihtiyacını gidermem lazım. Bunu böyle bakması lazım. Ve bakanı da kendisine ne kadar yetki verirse bu yetkiyi kullanabilecek. Yani imza yetkisi olacak. Ama bakanın kendisine verdiği yetki çerçevesinde. Ama Bakanlar Kurulu toplantısına filan katılmayacak.
Katılın.
Ha, brife edilmek veya kendilerinin brife edilmesi gerektiğinde eğer biz istersek katılabilecekler. Yani şu anda memurları nasıl çağırıp brife ediyorsak veya onlar bizi brife ediyorlarsa aynı şekilde. Bu olabilecek. Ee, ve ben bunun da yine bakanlık çalışmalarını çok çok hızlandıracağını, bakanlarımızın arazide daha da bu konuda yoğunlaşmasına fırsat vereceğine inanıyorum. Evet. Ve bunu da bu bakımdan önemli bir adım olarak.
Peki efendim, başkanlık sistemine geçiş e, yorumları tamamen asılsız.
Evet.
Özellikle bakan yardımcılığı statüsüyle.
Bakan yardımcılığı uygulamasının çünkü
Böyle bir yorum oldu.
Evet, Amerika'da, İngiltere'de.
Fransa'da özellikle.
Şimdi bu konuda biliyorsunuz bakan yardımcılarını bırakın, Amerika'da filan bakanlar zaten kabineden değil.
Sek.
Bunlar biliyorsunuz tamamen dışarıdan zaten.
Daha Fransa'ya daha çok benzetiliyor.
Parlamentodan da olmuyorlar.
Yeni
Fransa.
Unvanları sekreter zaten.
Fransa benzetmesi daha çok yapıldı.
Yani bizimki bir genelleme diyebilirim.
Evet.
Yani herhangi bir ülkeden kopya alınmış değil. Bunun patenti tamamen bize ait.
Türkiye'ye
Tamamen bize ait.
Evet.
uyarlanmış bir model diyorsunuz.
Sayın Başbakan, orada aklımda e, denizciliğin ve e, filotilanın e, ne kadar önemli olduğu aslında Libya operasyonunda çok çarpıcı bir şekilde karşımıza çıktı. Acaba neden bir denizcilik bakanlığı hep söylenir, bu kez oluşturulmadı yine?
E şimdi bizim Ulaştırma Bakanlığımızın içinde bu var zaten birim olarak. Bakın, eğer biz bu tür birimlere eğer girmeye kalkarsak inanın yirmi beş bakanlık yetmez. elli, altmış, yetmiş tane bakanlık koymak lazım. Mesela bize diyorlar ki Balıkçılık Bakanlığı niye koymuşsunuz? Ya kardeşim, gıda, tarım ve hayvancılık dedik. Hayvancılığın içinde balıkçılığı güçlü bir birim olarak zaten orada koyduk. Orada var o. Ama e bunların hepsi hayvancılığın içerisinde zaten mümkün değil mi? Var. Ulaştırma Bakanlığı'nın içerisinde de zaten denizcilik müsteşarlığı biliyorsunuz başlı başına var.
Evet.
Onun için de onların hepsi var.
Peki.
peki efendim kadın kadın bakanlığı
Ee, son e, bölüme giriyoruz. Pardon, bunu bir hatırlatayım. Ruşen önemli çünkü toparlamamız açısından da.
kadın bakanlığı bu
kırk yedide çıkacağız.
Var.
kaldırıl Kadın adının yok artık bakan.
Hayır.
Kadın ve aileden sorumlu Devlet Bakanlığı kaldırıldı.
Ha şimdi, şimdi o hayır, o şimdi Aile ve Sosyal İşler Bakanlığı olarak var.
Ona yönelik eleştiri var.
Onun içinde yine kadının statüsü genel müdürlük olarak var.
Ama bu konuda bir kampanya olduğundan haberiniz vardır değil mi? Kadın kuruluşları, Kadın Bakanlığı kaldırılmaması gerektiği yolunda bayağı,
Bu konuda bize çok mailler de geldi.
O bakanlık bu, yani aynı bakanlık.
yani bakanlığın adında kadın olmasını
Bir tepki var, evet.
İsminde kadın olmaması.
E, tabela mı, içerik mi? Yani orada kalkılabilir. Şimdi ailenin esası nedir?
nedir?
Kadın ve erkektir. Aile bunlardan oluşmuyor mu? Bitti. Biz bunun içinde bir de orada kadının statüsü genel müdürlüğünü koruyoruz. Orada zaten aynen var.
Son soruları mı soruyoruz?
Yani hayır, Ruşen işittirmedi. Son üç dört dakika içerisindeyiz.
Evet. Ben o zaman kendi adıma son sorumu sorayım.
Evet.
Efendim dediniz ki bu dönem meclisteki benim son dönemim. Zaten parti tüzüğünüze göre üç dönem milletvekili olduktan sonra ara vermek gerekiyor. Ve herkes aslında bu dönemin sonunda sizin e, siyasi rotanızı merak ediyor. Acaba Cumhurbaşkanı mı olacaksınız? İşte e, başkanlık sistemi gelecek, başkan mı olmak istiyorsunuz? Bir yol haritası o anlamda yaptınız mı? En çok merak edilen konulardan biri de bu.
Benim bugüne kadar yol haritamı hep millet çizdi. Bundan sonra da bundan sonra da millet çizecek.
Çok genel bir cevap oldu efendim. Sayın Gül'ün görev süresi ve çok genel bir cevap mı?
Beğendin mi onu söylesen.
Çok politik bir cevap oldu efendim. Sayın Gül'ün görev süresi beş yıl mı yedi yıl mı?
Şimdi onu da yine bu dönem içerisinde arkadaşlarımız, hukukçu arkadaşlarımız hep beraber çalışmak. Çünkü çok değişik bu konuda kanaatler var.
Görüşler var.
Yani beş yıldır diyen var, yedi yıldır diyen var, bu şekilde söyleyenler var. Mesela bunu parlamentonun belirlemesi lazım diyenler var. Ki mesela çok güvendiğim, inandığım anayasacı e, hocalarla filan da yaptığımız görüşmelerde baktım ki onlar bile uyumlu değil. Farklı farklı şeyler ileri sürüyorlar. Şimdi bu dönemde e, bunun e, bir yasal düzenlemeyle çözülmesi gerekiyor. Ki ben daha önce mesela Y S K diyenler vardı. Daha sonra çok çok inandığım kişiler, hayır bu Y S K ile bu işin alakası yok. Bunun parlamentoda bir yasal düzenlemeyle çözülmesi gerekir dediler. Dolayısıyla bunun yasal bir düzenlemeyle çözümüne gidecek.
Boynumun bir borcu var. Sormazsam korktu da sormadı diyecekler. Organize sorular Sayın Başbakan ama dediğim gibi <laughs> ama yani e, sorunlar var.
Yani organize suçların içine girmesin.
Belediyelerde sözleşmeliler, e, teknisyenler, mühendisler e, kız vermiyorlar diye mesajlar yolluyorlar. Bize kadrolu olalım diye Sayın Başbakan.
Taşeron işçiler değil mi özellikle?
Taşeron çalışanlar, maliye denetmenlerinin birleştirilmesi meselesi ve sosyal yardımlaşma ve dayanışmada çalışanların da
Yaş.
Sözü.
kadroya alınması. Yoğunlaşan sorular bunlar üzerineydi.
Şimdi bu konuyla ilgili bildiğiniz gibi biz bu kanun hükmünde şey kanun hükmünde kararname ile iki yüz beş bin sekiz yüz doksan dört dört B personel kadrosunda olanları dört A'ya geçirdik. Bu mümkündü. Çünkü bu kararname ile olabilecek durumdaydı. Bunun içinde işte ağırlıklı olarak öğretmenler vardı. Yaklaşık yetmiş bin. Hemşire, ebe yaklaşık kırk bin. Sağlık memuru yirmi beş bin. Yaklaşık küsuratları okumuyorum. Sağlık teknikeri on bir bin civarında. Büro personeli, mühendis, Kur'an kursu öğreticisi, imam hatip, infaz koruma memuru, zabıt katibi, destek personeli, diş tabibi, veteriner, kadastro teknisyeni, diğer ünvanlar olmak üzere toplamda iki yüz beş bin sekiz yüz doksan dört. Bunlar tamamen artık dört A personel kadrosuna girdi. Şimdi bunun dışında sizlerin saydığı, söylediği ki bunun ağırlığını kitler ve belediyeler oluşturuyor.
Evet.
Burada yüz yedi bin civarında bir personel var. Bunlar dört C'de.
Hı hı.
Bunların da buradan dört B'ye veya dört A'ya alınması bir yasa değişikliği gerektiriyor. Şu andaki kararname ile bu olamıyor. Onun için seçim sonrası bunun üzerinde de bir çalışmayı yapmak ve bir yasal düzenleme ile inşallah bunları da çözerek bu olayı da bir temize çıkarmayı hedefliyoruz.
Bekledikleri yanıt buldu. Son bir soru alayım. Dolduk diyorlar ama.
Ee, aslında gülümseterek belki bitirebiliriz.
Evet.
Hem de meydanların havasını da yansıtan bir şekilde. Efendim, e, meydanlarda liderler birbirlerine çok şey söyledi. Aslında e, üç lider arasında bu söz düelloları geçti diyebiliriz. Siz hep e, iki bin yirmi üç hedeflerinizi gündeme getirdiniz, rüyalarınızı gündeme getirdiniz. Şöyle bir şey hayal ediyorum dediniz, o hayallerinizi açıkladınız. E, ve bu arada da e, Kemal Kılıçdaroğlu'nu sanal bir lider olarak e, suçladınız. O da her gece rüyasında, sizin rüyalarınızda Sayın Kılıçdaroğlu'nu gördüğünüzü e, ve uyandığında tekrar kabus görüp karşısında sizi gördüğünüzü söyledi. Bunu bizim yayınımızda da sorunuz üzerine aktardı. Efendim, rüyalarınızda Kemal Kılıçdaroğlu nerede yer alıyor?
Ee, yani rüyalar ne zamandan beri sanal oldu onu bilmiyorum ben. Veya <laughs> bu hükmü Sayın Kılıçdaroğlu ne zamandan beri verme hakkını kendinde buluyor onu da bilmiyorum. Fakat ben sadece şunu iyi biliyorum. Tabii Sayın Kılıçdaroğlu'nun önce lider olması lazım.
Henüz o bir sanal genel başkandır, sipariş üzere gelmiştir. Çok kısa söylüyorum. Sayın Baykal'ı ziyareti kaset olayında manidardır. Ve oradan çıktığında yaptığı açıklama manidardır. Ben aday değilim demiştir. Aday değilim diyen o zat ertesi gün adaylığını açıklamıştır. Bu işin arkasında kimlerin olduğunu ortaya koyuyor. Ve burada tabii çok manidar olan bir şey de şudur. Sayın Kılıçdaroğlu C H P'nin içinde az önce söylediğim konumunu korumanın, sağlamlaştırmanın gayreti içerisindedir. Tayyip Erdoğan'ın böyle bir sorunu yok. Çünkü Tayyip Erdoğan on sekiz yaşından itibaren siyasetin içindedir. Biz siyasetin içerisinde çabalayarak geldik. Tırnaklarımızla eşeliye, eşeliye, eşeliye buralara geldik. Ve şu anda da bakın tüzüğüne böyle bir ilkeyi koyan tek parti biz. Üç dönem arka arkaya milletvekili olan dördüncü dönem ara vermek zorundadır. Beş dönem arka arkaya genel başkan olabilen altıncı dönem ara vermek zorundadır. Başka bir siyasi partide bu yok. Yani ila nihaye bir saltanat oluşturalım. Bizde böyle bir hedef yok. Biz istiyoruz ki hücreler kendini sürekli olarak yenilesin. Gelecek genç kuşaklar sürekli olarak siyasette bir dinamik yapı oluştursun. Şu anda partimizin yaş ortalamasına bakın, C H P'nin yaş ortalamasına bakın. M H P'nin yaş ortalamasına bakın. Şimdi bu dönem partimizin yaş ortalaması bizim daha da genç olacak. Bayanlarda biz parlamentoda daha da iyi bir yer alacağız bu, bu seçimde. Onu da göreceksiniz inşallah. Ve bir diğer tabii özelliğimiz de şu, yani bizim e, partimizin bir okul olduğunu özellikle vurgulamak isterim. Bakın hiçbir partide bizdeki gibi bir siyaset akademisi yok. Ve bizim bu siyaset akademisi sürekli çalışır. Ve hamdolsun benim rüyalarım çok doğaldır. Ve doğal rüyalarımın neticesini de bu ülkede hep aldım. Herhalde Kılıçdaroğlu rüyaları yeni görmeye başlayacak.
Evet.
Oyunuzu nerede kullanıyorsunuz bu arada? İstanbul, Ankara.
İstanbul'da.
İstanbul'da kullanacaksınız. Akşam mı her zaman olduğu gibi Ankara'ya geçiyorsunuz?
Yani akşam artık sandıklar şey yapmaya başladıktan sonra geliriz.
Sonuçlar netleşmeye başlayınca sonra da merakla eğer kazanırsanız herkes balkon konuşmasında vereceğiniz mesajlara kilitlenecek herhalde.
Evet.
İnşallah.
Ee, ben üzerimde bir şey var. Onu söylemeden, sormadan, soru değil aslında. Ben Hopalıyım, biliyorsun. Hopalıyım. Ve e, hayatını kaybeden Allah rahmet eylesin Metin Lokumcu da benim akrabam.
Ee, ben Diyarbakır'dayken Kılıçdaroğlu izlerken bu olay oldu ve çok üzüldük. Her anlamda, bütün akrabalarım da, tanıdıklarım da. Sizin orada o tabii olayların da etkisiyle neler yaşandığını da arkadaşlarınızdan öğrendim Diyarbakır'da. Ama sonuçta gerçekten iyi bir insan talihsiz bir şekilde öldü. Ee, iyi bir insan, yani Metin Lokumcu, sizin memleketinizde yıllarca öğretmenlik yapmış birisidir. Talihsiz bir şekilde öldü. Ee, ve e, sizin ilk günkü şeyinizi, tepkinizi, şeyinizi gerçekten yadırgadık. Ben ve ailem, akrabalarım yadırgadık. Aradan geçen zaman içerisinde bu konuyu herhalde düşünmüşsünüzdür. Diyeceğiniz bir şey var mı?
Ben öncelikle tabii sizin akrabanız olması sebebiyle başınız sağ olsun diyeyim. Ama size bazı resimleri inşallah arkadaşlarım ulaştırsınlar. Bir de ses kasetlerini ulaştırsınlar. O ses kasetlerini dinlediğiniz zaman, bir de o resimleri gördüğünüz zaman acaba emekli bir öğretmene bunlar yakışır mı diye herhalde siz de akrabanız da olsa hakkı teslim etmeniz gerekir diye düşünüyorum.
Ama öldü efendim.
Değil mi?
Evet.
Ben sadece bunu söylüyorum. Çünkü bu noktada ben böyle bir emekli öğretmene o ifadeleri yakıştırmam. Ve elinde taşla bir emekli öğretmeni görmem. Çünkü o taşların karşısında ben varım. O taşlar bana atılıyor. Ve ben Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanıyım. Veya konvoyu atılıyor. Veya orada sivil halka atılıyor. Bakın orada hopalı insanlar var. Hemşerilerine atıyor. Herhalde bunun da olmaması lazım değil mi? Ve öbür tarafta da bugün Kılıçdaroğlu açıklama yapıyor. Ve açıklamada da diyor ki polis diyor kendisi düştü diyor. Eline diline dursun be. Ne polis kendisi düştü? Polis taşı hedef alıyor. O aldığı hedefle polis ondan sonra düşüyor. Ve şu anda bu polis hala yoğun bakımda yatıyor. Yani ziyaret etmekle de zannediyor işi çözeceğim. Orada bakın isyanlar var. Aile isyanda, baba isyanda, aslan gibi bir delikanlı gidiyor. Bu insan oraya niye geldi bu? Başbakanının koruması olarak geldi. Ve otobüste, aynı otobüste benimle beraber gidiyor. Ama bunları da lütfen görelim. Bunları da görmemiz lazım.
Ben kendisine Rabbimden şifalar diliyorum. Ve tabii şu anda bundan sonra da geride ne kalacak? Tabii bilemiyoruz. Doktorlar elinden gelen sağ olsun müdahaleyi yaptılar, ettiler. Ama ben gazetelerde, televizyon programlarında kimsenin servetten bahsettiğini görmedim. Öyle kenara köşeye sıkıştırılıyor. Her zaman zaten polis Şamaroğulları olarak görünüyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı, tüm ekip adeta Şamaroğlanı. Bunlarla ilgili programlarınızda Ruşen Bey ne yaptınız? Acaba ne gibi bir kınama yaptınız? Bizim ne günahımız vardı orada gidip sadece bir miting yapmaktan başka? Sizi buraya sokmayız. Sizin çocuklarınızı buralarda okutmayacağız. Eşleriniz buraya gelemeyecek. Tek yol sokak, tek yol devrim. Allah aşkına. Yani bu mudur demokrasi? Bu mudur özgürlük? İşte bizi üzen bu. Ben de Rizeliyim. Sen Hopalısın. Aramızda çok fazla bir yer yok. Ama bu olmamalı. Bak benim bakanım Hopa'ya gitti. Hopa'da dükkanları, esnafı ziyaret ediyor. Maalesef aynı yanlışı ona yaptılar. Esnaf ziyareti yapıyor.
Efendim bazı eylemlerde yalnız biber gazı kullanımı konusunda biraz e, abartılmıyor mu? Yani biber gazı bazı protesto gösterilerinde.
Doz aşımı yapan.
Valla şu anda emniyet nerede, neyi, nasıl kullanacağını en iyi bilen onlar. Yani o taşları atanlara karşı herhalde biber gazı ondan daha tesirli değil. İşte şu anda komada yatıyor.
Pekala.
Evet, o da olmasın, o da olmasın gibi.
Ee, artık seçim yasaklarının başlamasına...
Ama olmasın var mı? Muhakkak olacak. Yoksa Suriye gibi mi olsun?
Hayır, yani orantısız güç kullanımı da olmasın, elbette taşlar da
Suriye'de biber gazı kullanmıyor, kurşun sıkıyor.
Evet.
atılmasın diye.
Yani biber gazı orantısız gücün ifadesi değil. Şu anda dünyanın en modern manada yani bu tür şeyleri yatıştırmada kullandığı biber gazıdır.
Evet, yani ölüm sebebi biber gazı olduğu için
Uluslararası şey yok, alakası yok.
Evet.
Farklı o.
böyle söylüyorum.
Kalp olayı.
Aa,
Kalpten,
Kalp olayı.
Evet, ama biber gazının tetiklediği.
kalp, kalpten, bu aslında.
Hayır, hayır, kalp olayı.
tamam. Ee, iki saat var seçim yasaklarının bitmesine. Seçmene son sözünüzü alıp kapatacağız Sayın Başbakan.
Ulan her şeyden önce tabii ben size teşekkür ediyorum. Finali sizinle yaptık. Özellikle ben sevgili halkıma, milletime bu yeni anayasa noktasında, ileri demokrasi noktasında, temel hak ve özgürlükler noktasında, gerek güçlü ailelerin kurulması noktasında, kadınımızın, gençliğimizin geleceğe yönelik olarak inşallah farklı bir Türkiye'nin iki bin yirmi üçe muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkacak bir Türkiye'nin Miladı olacak bu süreç için halkından üç yüz altmış yedi milletvekilini en azından bize verecek bir destek istiyorum. Ve diyorum ki ekonomide bir kaide var. Yatırım rentable olan araziye yapılır. Rentable olmayan araziye yatırım yapılmaz. Dünü güçlü olana, dünü itibariyle bu ülkeye kazandırdıkları olana gelin destek verin diyorum. Biz şuna inanıyoruz. Biz dünü itibariyle kendini ispatlamış bir iktidarız. Ama dünü itibariyle kendini ispatlayamamış olan siyasi partiler de ortada. Diyorum ki birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin teminatı, barışın inşallah tohumları olacak bir seçim olsun pazar günü. Sevgi, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı olsun.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Nermin Yurteri, Ruşen Çakır, Nilgün Balkaç. Son e, medyada e, seçim programını N T V'de yaptı Sayın Başbakan, sorularımızı yanıtladı. Ara da vermedik üstelik bu arada, hemen onu hatırlatayım. E, yayının, sohbetin gidişatı açısından e, aranın da, aradan da vazgeçildi. Bunu da hatırlatmakta yarar var. Hoşça kalın efendim. iki bin on bir seçimi hayırlı uğurlu olsun.